Namazgah Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen toplantıya Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nden Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanı Mesut Önem, Park ve Bahçeler Daire Başkanı Cenan Turan, Ulaşım Daire Başkanı Salih Mülayim, Zabıta Daire Başkanı Arif Usta, Belde AŞ Genel Müdürü Mustafa Bolat ve şube müdürleri katıldı. Kandıra Belediyesi'nin ev sahipliğinde gerçekleştirilen toplantıya Kandıra Belediye Başkanı Erol Ölmez, Belediye Başkan Yardımcıları İsmail Aysu ve Abdülkadir Köksal ile birlikte belediye birim müdürleri katıldı. Toplantıda mavi bayrak statüsündeki sahillere hizmetlerin kriterlere uygun olarak sürdürülmesi gerektiği vurgulandı. Kandıra Belediye Başkanı Erol Ölmez, "Kandıra'daki saha çalışmalarımızda iyi bir noktaya geldiğimizi düşünüyorum. Amacımız bunu daha da iyi hale getirmektir. Vatandaşlarımızı doğru bilgilendirmek ve ihtiyaçlarına kısa sürede çözüm üretmek bizim için son derece önemli. Yaz aylarında yoğun tatilci akınına uğrayan Kandıramızda sezona eksikliklerimizi tamamlamış ve hizmete hazır halde girmeyi hedefliyoruz" dedi.